Merhabalar dostlar, yirmi iki Ağustos iki bin yirmi beş arkadaşlar, on altıyı kırk geçe haber geldi. Hisse tepe taklak oldu. Bakın yaklaşık yüzde üç yüzde dört artıdayken bir anda saat on sekiz itibariyle arkadaşlar aşağı doğru yüzde beşe yakın çakıldı. Şimdi baktığımız zaman Kamu Aydınlatma Platformu Merkezi Kayıt Kuruluşu A Ş'den borsada işlem gören tipe dönüşüm duyurusu geldi. Bu arada pazar günü yirmi dört Ağustos pazar günü saat on otuzda arkadaşlar yeni listemi açıklayacağım. Tabii ki geçen haftadaki listede maşallah Allah nazardan saklasın bayağı başarılı ki o listenin şimdi biraz sonra ayrıntısını atacağım arkadaşlar videomda. Siz de bu yeni listeyi görmek için pazar günü TikTok'taki arkadaşlar profil kısmından abonelik kısmına arkadaşlar, YouTube'daki arkadaşlarımız aşağıdaki katıl butonundan destek üç ve üzeri arkadaşlar, bakın destek üç üzeri, destek ve destek iki değil arkadaşlar, destek üç üzeri paketlere e, üye olanlara arkadaşlar bu hisseleri görme şansına erişecekler diye söyleyelim ve haberimize hemen geçelim. Bakın haberimiz ne diyor arkadaşlar? Sermaye Piyasası Kurulu'nun yediye yüz yirmi sekiz bir sayılı pay tebliğinin on beşinci maddesi gereğince pay senetleri borsada işlem gören ortaklıkların kurul kaydında olan ancak borsada işlem görmeyen sodaki pay senetlerinin borsada işlem gören tipe dönüşü, bakın daha önce burada arkadaşlar borsada satışa konu edilebilmesi amacıyla yazıyordu. Merkezi Kayıt Kuruluşu'na yapılan başvurulara ait bilgiler aşağıda yer almaktadır. Bu üç tane hisse var. N D A, T C K R Ç ve Yibitaş arkadaşlar. Buradan gördüğümüz kadarıyla en çok adet beş milyon adetle Serkan Malkoç, Kıraç Galvaniz'deki yani T C K R C'deki arkadaşlar hisselerini beş milyonu satmak için, elden çıkarmak için başvuruda bulunmuş gözüküyor. Bakın hisse şu anda saat altıya girerken devre kesti. Bakın arkadaşlar devre kesti. O kadar kötü hareket etti hisse için. İnşallah devamı gelmez diyelim. Dediğim gibi aşağıda katıl butonuna arkadaşlar destek vermek için destek üçü üzerine ve özel videolarımı izleyebilmek için arkadaşlar, hatta hisselerin arkadaşlar kendi hissenizin teknik analizini istiyorsanız da haftada iki hisse, dört hisse, altı hisse paketlerinde arkadaşlar katıl butonuna üye olabilirsiniz. İyi akşamlar diyorum, sağ olasınız.